Ali İmran 18. Sureye göre benim de şehadetim Eşhedü en la ilahe illallah. Herkese teşekkür ederim. Esenlikler.
Şehadetim Kur'an'ın emrettiği gibi, Yüce Rabbimizin Kur'an'da emrettiği gibi, İbrahim Peygamber'in yaptığı gibi, Muhammed Peygamber'in yaptığı gibi Eşhedü en la ilahe illallah'tır. Esenlikler.
Benim de şehadetim Ali İmran Suresi 18. ayetine göre Eşhedü en la ilahe illallah'tır. Esenlikler.
Esenlikler kardeşlerim. Ben farklı bir şey yapmak istiyorum. Eşhedü en la ilahe illallah. Benim de şehadetim eşhedü en la ilahe illallah. Esenlikler kardeşlerim.
Esenlikler kardeşlerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ali İmran suresinin 18. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilm kaimen bil kıst la ilahe illallah. Evet, bütün peygamberlerin ve meleklerin ve Rabbimizin getirmiş olduğu gibi biz de şehadetimiz, bizim de şehadetimiz la ilahe illa Allah.
Esenlikler kardeşlerim. Benim de şehadetim Kur'an son ahitte Ali İmran suresi 18. ayetinde geçen Tanrı şahitlik eder ki ondan başka Tanrı yoktur. Melekler ve ilim sahipleri de böyle şahitlik eder. La ilahe illallah. Esenlikler.
Abi benim de şehadetim 3. surenin 18. ayeti. Eşhedü en la ilahe illallah. Rabbim tüm teslim olanları korusun, nimetlendirsin.
Esenlikler kardeşlerim. Benim de şehadetim eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh.
Esenlikler kardeşlerim. Benim de şehadetim 3. surenin 18. ayetinde olduğu gibi Eşheden la ilahe illallah.
Esenlikler kardeşlerim. Benim de şehadetim La ilahe illallah. Esenlikler.
Benim de şehadetim 3. surenin 18. ayetine göre Allah ve melekleri şehadet eder ki ilim sahipleri de şahitlik eder ki Eşhedü en la ilahe illallah. Benim şehadetim de 3. surenin 18. ayetine göre La ilahe illallah.
Rabbimin şahitlik ettiği gibi, meleklerin şahitlik ettiği gibi, ilim sahiplerinin şahitlik ettiği gibi şahitlik ediyorum. Eşhedü en la ilahe illallah. Tanrı'nın yanında başka bir tanrı yoktur.
Benim de şehadetimdir. Eşhedü en la ilahe illallah. Öleceğim günde eşhedü en la ilahe illallah. Dirileceğim günde aynen eşhedü en la ilahe illallah olacaktır. Esenlikler dilerim kardeşlerim.
Benim de şehadetim eşhedü en la ilahe illallah.
Benim de şehadetim Tanrı'nın bizim için hükme bağladığı beyanda yeryüzüne gelmiş tüm elçilerin yaptığı gibi 3. surenin 18. ayetindeki gibi La ilahe illallah.